Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün devriye atacağız. Türk polis arabamızla. Ee, bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bugün ee, sokak sokak gezip devriye atacağız. Ee, operasyon falan yok bugün. Bakalım. Umarım ee, güzel anonslar gelir. Güzel bir video olur. Burada işçiler var. Dur şu kamerayı ayarlayamadım ya. Hah, şimdi oldu. Evet. Şu şu sokağa girelim ya. Şu sokakta bir gezelim bakalım. Bir her şey yolunda mı değil mi diye. Biliyorsunuz arkadaşlar bu sokak tehlikeli bir sokak. Ee, tehlikeli bir mahalle. Ee, buraya girerken aslında benim tek başıma girmem pek iyi değil aslında yani. Neyse yine bir deneyeceğiz. Şurada şöyle bir tur atalım. Aman bir şey olmadan bir tur atalım çıkalım yani. Bakalım bir şöyle. Evet görüyorsunuz. Şöyle bir yavaştan dönelim. Evet bu mahalleyi biliyorsunuz zaten. Bu mahalle ee, hatta önce de ben bu mahalleye operasyon yapmıştım. Eski videolarımdan. Buralarda devreye atıyoruz. Şöyle dönelim, şuradan çıkalım artık bu mahalleden. Kaybolmuş bu mahalle ya. Bu mahalle kaybolmuş arkadaşlar. Evet. İyi. Tehlikeli bir mahalleden de devriyemizi attık çıktık. Merkez seksen altı yetmiş altı yetmiş altı seksen iki. Anons bekliyorum. Anons. Var mı bir anons? Şurada duralım ya.
Officers report we've got a disturbance.
Evet bir anons geldi arkadaşlar.
Suspect last seen on um Kansas Boulevard.
Ne bu ya?
Units respond code two.
Taciz olayı mı? Ne? Tecavüz mü? Eyvah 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 eyvah. Sapığın biri yolda arkadaşlar. Acilen. Allah yine ulan nereden basıyorum ben buna? Çekil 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 çekil. Çekil yoldan, çekil yoldan, çekil yoldan. Bir sapık varmış arkadaşlar. Ee, kadını taciz ediyor galiba. Nerede bunlar ya?
Şş, vallahi biz gidene kadar ortalık nerede o? Kadını mahvedecek adam. Şuradan hemen aşağı ineyim. Eyvah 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 eyvah. Nerede? Bu mu? Gel buraya gel. Ne manyak adamsın lan sen. Bu hal ne oğlum? Sapık seni. Kadın bize teşekkür ediyor da kadın nereye gitti? Yoksa tecavüz edecekti bana dedi kadın. Senin derdin ne aslanım? Bakalım bu ne diyecek bu? Eşim beni bırak, eşi bırakmış bunu bugün. Ulan eşin seni bıraktı diye tecavüz mü edeceksin millete? Yat yere yat. Yat yere yat. Yat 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 yat. Sapık ya. Böyle geziyor ya. Şehirde böyle geziyor adam ya. Merkez. Sapık yakaladım.
All units, we have an officer in need of assistance in Rancho.
Adam tecavüz edecekti kadını sokağın ortasında.
Units respond code three.
Bu kanal kıyısının oraya gelin. Kanal kıyı. Kanalın oraya gelin. Kanalın oraya. Ha gelmişler. Oğlum bizim ekipler nerede ya? Bir sürü arabalar değiştirdik. Bir bu mu kaldı? Onu da değiştireyim bari. Tamam tamam ben aldım bunu aldım. Evet sapığı aldık. Yürü bin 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 bin. Hiç öyle bakma. Hiç öyle bakma. Kadının arkasından nasıl koştuğunu gördüm. Tecavüzcüyü yakaladık. Hemen karakola bırakalım bunu. Şu ışıkları, ışıklar açık kalsın da. Çekil yoldan, çekil yoldan. Oğlum ters yönden gittik be. Jandar şeyin oraya mı bırakalım bunu? Buraya da bırakırız. Yok ya burası bizim polis. Jandarma da burada değil mi? Fark etmez. Al bakalım. İçeri gir de. İçeride gez öyle sen biraz. Adam çırılçıplak sokakta kadın peşine koşturuyor ya. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Devriyemize kaldığımız yerden devam edelim. Merkez. Varsa bir şeyler gönder. seksen altı yetmiş altı yetmiş altı seksen iki. Işıklarımızı kapatalım. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, polis modunda videolar istiyorsanız yorumlar yazın. Hepsini okuyorum zaten, görüyorsunuz. Ee, sayfamız yavaş yavaş e, büyüyor. Tabii bir anda e, olmuyor her şey. Ben sabırlı insanım. Aceleye de gerek yok. Yavaş yavaş büyüyecek eminim zaten. Güzel olacak. Çok iyi yerlere gelecek kanal.
Hadi merkez hadi.
Units reporting we have an indecent exposure.
Ne olmuş?
Suspect last seen in Mission Row. Units respond code two.
Vallahi bunu anlamadım ama dur bakayım, gidiyorum oraya. Tamam dur. Dur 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 dur. Oğlum dur. Niye yanmadın da? Hı. Merkez seksen altı yetmiş altı yetmiş altı seksen iki. Biraz önce geçtiğiniz anonstan hiçbir şey anlamadım. Ama dur bakayım gideyim bir. Ne var? Aranma şahıs mı var? Birim var? Ne var? Ha. Çıplak geziyor kadın. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Sokakta geziyor. Koştur, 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 koştur arkasından koştur. Hayret bir şey arkadaş ya. Bugün ne bu ya? Bugün tecavüzcüler, çıplaklar, mıplaklar hepsi buraya denk geldi arkadaşlar.
One dumb move, asshole.
Bakmayın, bakmayın. Yatın yere. Görme, gördürme. Yatır, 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 yatır. Hayır, hayır. Bakma. Yat yere. Yat, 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 yere yat. Apo. Apo. Yat. Al onu, al onu, al onu, al onu. Tamam. Aldın mı? Tamam.
You dumbass.
Evet arkadaşlar. Oy, yakalanıyorduk. Evet. Bu çıplak şahısla yakaladık. Bugün çıplaklar. Ulan bu çıplakla tecavüzcü denk gelseymiş ya tam olacakmış ya. Neyse ya. Artık bir dahaki bölümde bunları denk getirmeye çalışırız. Boşu boşuna bak. Kadın da manyak ya. Çıplak geziyor, aldık. Gitsinler. Bilmiyorum. Kafada kırık mı ne var herhalde, ne bileyim, anlamadım. Evet arkadaşlar. Ee, şunu da ekleyeyim. Ee, modları biliyorsunuz zaten. Ee, kimin yaptığını her zaman e, videoların açıklama kısmına atıyorum. Ee, Alp Karaca teşekkür ediyorum. Alp Karage'ye teşekkür ediyorum. Ee, bu arabaları arabalar için, polis arabaları genelde hep, hepsinin onun e, modlarını kullanıyorum. Polis üniforması da e, kimindi? Onun da modunu şeyini atayım, e, açıklama kısmına atarım arkadaşlar. Evet, başka bir anons da yok galiba. Var mı? Bugün yine iki üç iş yaptık ya. Bir tane daha yapalım mı arkadaşlar? Neyse, bir tane daha yapalım. Şuradan dönelim. Şeye inelim ya bu sefer. Şu ana yola gidelim, ana yola. Dur şuradan geçebilir miyiz? Arabaya bir şey olmasın da abi. Aman ha. Çok mu yüksek lan? Yo, geçer ya.
Dur bakayım, dur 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 dur. Oğlum böyle polis görmeyin ya. Böyle görmeyin. Gidin ya, bakmayın buraya ya, bakmayın. Oy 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 oy. Tamam, geçtik. Tamam da ben ne yaptım şimdi? Ben ne yaptım şimdi? Oradan da aşağı gidebilirdim ben. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. <laughs> Saçmaladık ya, neyse. Şuradan aşağı inelim. Evet tamam. Doğru yol varken yani. Niye böyle abidik gubidik işlerle uğraşıyoruz biz? Hah tamam. Bir tane de arabayı durduralım arkadaşlar. Bakalım. Anons gelmezse şayet tabii ki de. Anons gelirse anonsa gideceğiz. Aha da şu siyah jipi durduralım. Gidelim arkasına, yaklaşalım yaklaşalım. Tamam. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Takip et, takip et. O ne yapıyor ya? Yan taraftaki. Oğlum kaza yapın demedik be. Dur. Merhaba hanımefendi. Kimliklerinizi alalım. Jessica Anderson. Ben ne yaptım orada bir anda? Bakalım hemen. Ee, Jessica Anderson. Bir şey var mı? Tamam, bir şey yok. Hanımefendi gidebilirsiniz. Kaybolun buradan. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bir diğer polis modunda e, videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sadece polis modu değil, e, genellikle polis modu çekiyorum ama daha farklı G T A modları da çekeceğim. Ee, umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.